Şu anda Stockheide'nin önündeyiz. Stockheide yetmiş senelik bir tarihi var. Stockheide'yi e, S P D olarak, ben önce Volkan e, Baran olarak e, kapatmamama engelledik ve kapat, kapanmayacak da. E, Stockheide e, bir yüzme alanı olarak kalacak ve bu projeyi e, sizden destek bekliyorum.
Stockheide'nin e, neden kapatılması talep ediliyor?
Şimdi kapatılması şöyle düşünüyordu, bir ara düşünülüyordu. E, fazla kullanım sayısı yok. İnsanlar gelmiyor. E, ve onu e, o yüzden e, belediye düşünüyordu kapatmaya ama biz e, bazı projeler sunduk ve o projeleri de doğru buldular. Ve biz düşünüyoruz ki o projeler gerçeğe geçirilirse bu e, sayılar da yükselecek.
Stockheide'nin Borsigplatz ve çevresindeki insanların dinlenme yeri olarak biliniyor. Bu konuda e, siz e, Sosyal Demokrat Parti S P D olarak e, neler e, yapmayı planlıyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?
Zaten Hoesch Park'ı bayağı geliştirdik ve geliştiriyoruz Sosyal Demokrat Parti olarak. Aynı anda da e, önem buluyor. Çünkü ihtiyacı olan yüz, çocuklarımız yüzmeyi öğrenmesi lazım, yüzmeyi bilmesi lazım. Tabii ki de ve dinlenme alanı. Çünkü gittikçe ısılar ısıcık, yani çevre sıcak oluyor. Burada aynı anda bir serinme, serinleme imkanı oluyor.
Bundan başka e, özellikle e, seçimden sonra siz belediye meclisi üyesisiniz e, Dortmund Büyükşehir Belediye Meclisi'nde. Neler e, yapıldı özellikle e, Nordstadt bölgesinde? Biraz onlardan bize bahsedebilir misiniz?
İlk ön-, önceki projemiz çöp, çöp sorunları. Oraya bayağı yoğunlandık. Ee, Borsigplatz'ın çevresinde çöp e, tenekeleri kurduk. Ve e, bu aydan itibaren e, üç yüz altmış beş gün e, günde iki üç kere e, temizleme ekibi geçiyor ve e, özellikle temizleniyor. Benim ricam halktan herkes e, gözünü açması lazım. Yani demek istemiyorum kapalı, pardon. E, yani demek istiyorum ki herkes destek bekliyorum. Herkes beraber tutalım. Biraz da olsa, bir kağıt da olsa çöpe atalım.
Yine e, Nordstadt'ta, Dortmund'un Nordstadt semtinde özellikle uyuşturucu ve e, kriminal sorunlar gerçekten kayda diye değer e, bir şekilde arttı. Bu konuda e, ne tür e, çalışmalar var e, veya e, S P D olarak siz sizin ne tür e, girişimleriniz var?
Polisle irtibattayız. O, o konuda ona o konuya da önem veriyoruz. Ama ilk önce dedim ya beş sene seçilme, seçilmişim. Yani yavaş yavaş. İlk önce çöp sorunlarını temizlemek istiyorum. Tabii ki de çevre o uyuşturucu da beni rahatsız ediyor. Uyuşturucu e, satılan yerlerden de. Oraya da düşünüyor, düşüncemiz var. Orada da projelerimiz var.